Cop Simulator başlıyor.
Evet canlar, bugün polis memuru olacağız ve dışarıdaki suçluların hepsini yakalayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi diyor ki işinizin ilk gününe hoş geldiniz memur. Görevimiz suçluları yakalamak. Hazırsanız başlayalım. Başlayalım. Vatandaşlarla konuşun ve suçluları bulun diyor. Ve burada bir olay var. Ne oluyor?
Aa, çok sinirli bu.
Bir vatandaşla etkileşimde bulunmuş. Bu sinirliymiş ve gece kuşuymuş. Konuşalım. Sinir ne? Olay ne? Bir beyzbol sopasıyla ne yapıyorsun sen? Bir şey yapmıyorum memur bey. Sadece bu ürünü bagaja koyuyordum diyor. Üstünü mü arayalım? Evet öyle görünüyor mu diyelim. Hayır, niye kelepçeleyelim? Üstünü arayalım bence de. Allah'ım.
Evet. Ne bulacağız?
Aa!
Bir şey çıkacak.
Bu ne? Bu ne?
Oo.
Bıçak. Tabii ki tutuklayacağım.
Tutukla.
Ya doğru yer doğru zaman.
Ya böyle şaştın kaldın.
Şey...
Ne güzel tutukladı ama.
<laughs> Market arabasıyla götürdüler. Burada problem mi var?
Ne oluyor?
Dedikoducu, bir milyon takipçisi var. Konuşalım.
Hmm.
Sana enerjim yok. Hoşça kal. Neden tartışıyorsunuz? Arkadaşım Barbie filmine gittiğine dair yalan söylüyor diyor. Neden yalan söylüyor? Şunun kıyafetine bir bak. Oppenheimer filmi için giyinmiş. Ne demek yani? Polisin zamanını boş harcamaktan seni tutuklayacağım diyeceğim de çok saçma ya. Neyse görüşürüz. Bu takılsın canlar bunlar.
Tamam, siz aranızda anlaşın.
Bunlarda problem yok. Birinci seviyeye geçtik, sonraki seviyeye başladık. Süper, böyle böyle kendimizi güçlendirip polis şehri kuruyoruz bak. Hop, rütbemizi arttırıyoruz.
Çok güzel. Harika.
<laughs>
Binamız çoksa rütbemiz de çok demektir.
İkinci binaya geçtik canlar. Rütbenizi görmek için dokunun diyor. Kim bu biliyor musun?
Rıza Baba.
Rıza Baba yapmışlar onu da. Şu an ben normal polis memuruyum. Yavaş yavaş başkomiser Hüsnü Çoban olacağım. Sonra kıdemli başkomiser Mesut olacağım.
<laughs>
Böyle yavaş yavaş yükseleceğim. Güzel güzel canlar. Hız uygulama memuruymuşum. elli beşin üzerinde giden var mı? Kaçta gidiyorsun?
Ee, sen altmış yakala.
altmış. Hemen arabayı kenara çek.
altmışla gidiyorsun.
Çok rahat, çok profesyonel.
Özür dilerim memur bey. İşe geç kaldım.
Hayır, ben direkt ne yapacağım? Nefes testi yapacağım. altmış çok hızlı. Üfle bakayım şuna.
İşe geç kalmış. Ne alaka nefes testi?
Hızlı gidiyordu, temiz. O zaman tutuklayalım. Hızlı gidiyordu.
Sürücü kaçıyor.
Kaçıyor. Arabayla ben yakalayacağım onu şimdi. Hadi. Ne demek kaçıyor? Hangisi o? Önde gösteriyor.
Hangisi?
Şuradan bir çekilir misiniz dostum? Viyan viyan yapıyorum, hiç kimse çekilmiyor.
Şüpheli sürücü.
Şu... Ah!
Yakalanıyor.
Yakaladım.
Yakaladık.
Gördün mü? Tekerlerinden böyle bağladım, çektim onu.
Heh.
Bizden kimse kaçamaz. Başkomiser olacağım.
Aynen. Biz büyüyünce başkomiser olacağız.
Yavaş yavaş. <laughs> Yavaş yavaş yükselttik canlar. Süper gidiyoruz. Burada devamlı bir şey gösterecek mi? Günlük paramızı da alalım. Süper. İkinci gün helikopter veriyorlarmış.
Oo, çok iyi.
Üçüncü gün görevine başladık. Hemen bomba imha nedir ya?
Ay.
Direkt ben nereden bileyim hangisini keseceğim, hangisini keseceğim. Dur bunları böyle yapalım. Bunu buraya yapalım. Bunu da böyle yapalım. Bunu buraya.
Oraya, onu oraya at.
Dur.
Hayır, öbür tarafa.
Patlayacak Allah'ım, sakin dur lütfen. Heh.
Kapandı mı?
Açıldı. Şifre kaç? Ha yazıyormuş yetmiş dört on bir.
Hayır. Ha.
Ben şifreyi yoksa nereden bileyim ya? Az da patlayacaktı.
Ya şu an bile gerildik bunun gerçek olduğunu düşünsene.
<laughs> Allah esirgesin dostum. Allah esirgesin, çok tehlikeli.
Aynen.
Güzel. Güzel ilerledik canlar. dört bina birden kurduk. Daha nereye gidecek hiç bilmiyorum.
Cinayet panosunu araştırıyoruz. Bir cinayet var burada.
Aa, tebeşirle çiz. Çizelim. Niye çizerler de hiç anlamıyorum ya. Bunu çizmenin mantığı ne?
Yani adam bu şekildeymiş bulunduğunda.
Çizdik. Bulduk mu?
Hayır.
İyi iş çıkarttı memur, doğru yoldasın diyor.
Sadece
Araştır. Araştır, bulacağız bir dakika.
tamam çizdik adamı, ne oldu? Yeterli elmas yok.
Yeterli. Yeterli şeyim olmadığı için bura böyle kaldı ya. Neyse bunlar kendileri tamamlasın, ben kendi seviyemden devam ediyorum. Şu an sınır kapısındayız canlar. Servis geçmişi yok. Sigortası dün sona ermiş. Üzerinde çizik yok. Yani ne alaka, çizik olsa da olur ya.
Giremezsin.
Ben sonuçta ne yapacağım?
Hayır, almıyoruz seni.
Arayacağım. Aynayla bir arayalım bakalım var mı altında bir şey. Kaçak bir şeyler var mı bu arabada?
Ha, bir şey görüldü.
Ne gördük?
Bir şey var orada. Kes onu. Oo, kötü madde.
Araba ne yapıyormuş canlar? İçeriye kaçak yasaklı madde sokuyormuş. Biz bunu tutuklayacağız. Şüpheli direniyor. Sen nasıl direniyorsun ya?
Sen niye direniyorsun ya?
Çe, at, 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 at.
Sen çene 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 şöyle şöyle şöyle. <laughs>
Gördün mü? Bizim jopumuzu yemedin, hemen teslim olursun öyle.
Teslim olursun öyle. Aynen.
<laughs> Level dörde başlayacağız canlar.
Kendine gel kendine.
Bayağı binalar yaptık da ne olacak sonunda bu binalar?
Oo, çok iyi. Kurduk, çok güzel. Harika.
Kendimize şehir kurduk.
Harikayız biz. Başkomiser olduk.
Terfi aldık. Rıza Baba bizi başkomiser yaptı. Sen dedi akıllı polissin, aferin sana dedi. Başkomiser olduk. Seviye dörde geçtik.
Ben başkomiser oldum.
<laughs> Şu anda da havalimanındayız sanırım canlar.
Oo.
Bu ne?
Bu abi niye ayakta duramıyor ya?
Bunun gözler mözler bir şey sersem bu ya.
Evet.
Hızlı hareket etmem gerekiyor. Uçağa geç kalıyorum falan yapıyor. Biz onu direkt tutuklayacağız.
Alın bunu. Bunun gözü mözü kaç tane üstüne atladınız ya.
<laughs> Zaten gidemiyordu ya. Üfle.
Ay sen de öylesin.
Sanki senin de gözlerin gibi sersem. Bunu da direkt tutukla. Okumadım ne diyorsan ama direkt.
Tut. Oo, buna özel harekat geldi.
Bu şekilde tutuklama yapmayalım. Bunu direkt tutukla.
Senin donun nerede?
Bu temiz de bunu direkt tutuklayalım ya. Lütfen zamanı başa harcamadı, bunu tutuklayalım.
Pantolonun yok senin.
Hayal kırıklığı diyor da bu pantolon yok, böyle uçağa binemez ki bu.
Niye, niye üstünüzü başınızı doğru düzgün giymiyorsunuz?
Sizin yüzünüzden biz hayal kırıklığı olduk.
Geri düştük.
Şu an kendimize yeni bir şehir kuruyoruz. Güzel.
Ya biz çok kıdemli başkomiser olmak istiyoruz şu an.
Bilmiyorum nereye kadar gidecek canlar.
Onun için. Onun için kuruyoruz burayı da.
Seviye beşe geldik. Sonunda ya sokaklara geldik canlar. Ben sokakları çok seviyorum.
Biz
Görevin Rıza Baba diyor ki trafik uygulaması hatalı park edilmiş araçlara ceza keseceğim diyor. En sevdiğinde bak ne yapmış.
işte bak gitmiş suya, ne yapmış? Vurmuş, çarpmış. Sen orada durmamışsın.
Sen ne yapıyorsun? Yangın musluğunun önüne park etmişsin. Muayene süren geçmiş, lastik değişimin gerekiyor. Sana direkt ceza kestim dostum. Kaç? elli dolar. Çok para. Güzel.
<laughs> Musluğa önüne park etmemiş ki, bildiğin çarpmış oraya.
Çok rahat, çok profesyonel. Çarpmış yani, bu direkt bilmiyor. Sen ne yapıyorsun, zıplıyorsun araba?
Bir de park yasak diyor.
Süper canlar. Doğru park edilmiş, motor sorunları var, düşük kilometre. Motor sorunları varsa ya çekiciyi çağırdım da çağıramıyorum, o reklamlamış. Ceza keselim yine ya. Motor sorunları alan arabayla süremezsin yani. Zayıf performans.
Zayıf performans.
Ne yapacağım? Bıraksa mıydım?
Bırak, bırakman gerekiyordu. Hiçbir şey yapmayacaktın.
Bu ne yapmış? Olağanüstü yakıt verimliliği var. Yaya geçidinin üzerine park edilmiş. Muayene süresi geçmiş. Bu doğru ceza.
Sen doğru cezasın.
Rüşvet mi? Hayır.
Seyre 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 rüşvetten bir daha ceza yazıyoruz.
Sakın. Hatta buna aynen kesebiliyorsam bir daha kesmem lazım. Eline sağlık dedi tesis.
Heh.
Merkezde de eline sağlık dedi.
Merkez merkez çok iyi yaptın.
<laughs>
Çok iyi yaptı herkes.
Süper canlar. altıncı seviyeye geçtim. Başkomiseri de artık bitireceğim. Yarış derken. Güzel, en sevdiğim havalimanı. Bunun üstünde bir sürü bir şey var. Pizza miza da var.
Ha, çok çok şey var.
Arayalım tabii ki onu. Bu ne? Burada bir şey görmüştüm. Yok mu burada?
Al onu.
Hah, burada.
Heh. O ne?
O neydi ya? Göremedim. Burada bir şey var sanki. Pizza.
Pizza var. Sen yemek mi sokuyorsun uçağa? Bizi nasıl uçuyorsun bir de? Hamburger falan.
Yemek almışsın da birinci neydi ya? Ne bulundu? Emzik, pizza, hamburger. Bunu tutuklamayalım.
E.
Bunu serbest bırakalım da bunu normal geçirsene yani abicim. Bunda tehlikeli şeyler var.
Oo.
Ara.
Kupa var sanki. Orada bir kılıç gibi bir şey var.
Burada bir kılıç gibi bir şey gördüm.
Evet.
Bıçak. Kupa. Bu kesin bir şeyler karıştırıyor.
Kupa.
Bunu direkt tutuklayalım. Şüpheli direniyor. Copum nerede benim?
Sen sen böyle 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 böyle
Cop, sen, sen ne yapıyorsun? Kendine gel.
asıl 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 asıl.
Kendine gel gel gel. Hah.
Cah cah diyerek gidiyorsun.
<laughs> Bu da meyve sebze ya. Ara herhalde uçaklara meyve sebze alınmıyor. Bunlar da ne yapıyorlar? Diyorlar o biz diyor meyve sebze şey yaparız diyor, uçakta yeriz diyor. Tamam.
Ama hiç hoş mu ya?
Gidebilirsin dostum. Meyve sebzede sıkıntı yok. Domates, muz, oyuncak tren.
Böyle böyle bekliyor beni tutuklayacaklar mı diye.
Serbest bıraktım. Mükemmel canlar. Problem yok bizim için. Geçebilirdi. Problem yok. Sonraki seviye. Yedinci seviye başladı canlar. Güzel. Kupa ve domates varmış. Serbest bırakalım. Niye tutuklayacağız ki? Her yerde çalıştık ya. Her yerde çalıştık.
Aynen çalışmadı. Bu ne yapıyor?
Organ kaçakçısı. Tutukla bunu, yasaklı madde. Direnme. Alam normal ya.
Zaten
Tutuklasanıza ne yapıyorsunuz siz ya? sekizinci seviyeye geldik. Bugün trafik uygulama memuruymuşuz canlar. Süper. İhlalleri tespit edeceğiz. Trafiğin güvenliği için kenara çekeceğiz. Burak plaka okuyacağım. Tam hızlı bas gaza. Bunda problem yok mu?
hmm, ne oldu okudun? Tamam yok geçebiliriz.
Tamam. Onun ilk polis kontrolü. Trafik kurallarına saygılı, hız, hız limitlerine de uyuyormuş. Serbest bırakalım.
Tamam. Eline sağlık. Şuna şuna şuna.
Bunda problem varmış. Sürekli yağ sızıntısı varmış.
Oho.
Öfkeyle araba kullanma varmış. Sürüş esnasında telefon kullanıyormuş. Kenara çek. Uyaralım bunu. Trafikte hiç hata yapmadım diyor.
Sen mi yapmadın?
Tabi ceza keselim de diyor.
Al cezanı.
İnşallah yanlış ceza değildir. Merkez. Doğru yer doğru zaman biliyordum.
Doğru.
Evet, merkez.
Yanlış ceza kesmediğimi biliyordum merkez.
Merkez bize bir cevap ver.
Yani süperiz merkez. Sürekli ani fren yapıp arkadakilerin can güvenliğini tehlikeye atıyormuş.
Oho.
Trafik yasalarını ihlal ediyormuş. Sorunlu direksiyon sistemi varmış. Direkt çarpmayayım dur. Kenara çekeyim önce.
Hadi <laughs> direkt çarpma.
Bunu tutuklayayım ben ya. Bu problemli direksiyon. Aa, biz de çok polisi izlemişiz.
Hep böyle araba mı sürülür?
Böyle değil ya. Normal çık desek tutuklanacak zaten bu.
Ya.
<laughs>
Neyse artık oyunda böyle.
Oyun aşırı tatlıydı canlar. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.